Ensardan bir tanesinin bahçesi vardı. Bu bahçe Baki mezarlığının bir ucuna düşerdi. Bu bahçenin çok değerli hurma bahçesiydi. Bir ağacı yolun dışına taşmıştı. O dışarı taşanlardan çocuklar gelir yerlerdi. Çocuklar yine gelmişler. Dışarı taşanlar bittiği için içeridekilerden birkaç tane alıp yemeye başlamışlardı ki bahçe sahibi Ensari geldi. Çocuğun birini, belki de köleydi. Genelde gulam hem çocuğa hem köleye denilir Arapçada. Onun için ne olduğunu bilmiyoruz. Gerçi ayrıntılı rivayetler de var bu konuda. Geldi, çocuğun elindekileri aldı. Zat herhalde biraz sıkıymış. Çocuğun ağzında yutmadığı hurma da varmış, onu da çıkardı. Efendimize bu hadise getirildi. Efendimiz mahzun oldular, çağırdılar zatı. Mescid-i Nebevi'de oluyor hadise. Ey falan ensari, falan yerdeki bahçenin falanca ağacını insanlar yesin diye meyvesini, ürününü tasadduk eder misin, vakfeder misin? Allah sana cennette o ağaç karşılığında bir cennet bahçesi versin diye ben de dua edeyim. İster misin? Allah Allah. Adam evet diyemedi. Adam mümin aslında. Ama farklı bir şey demek. Farklı bir imtihan. Diyemedi. Mık ya Resulallah, o ağaç çok cins. O bahçemdeki efendim çift aşılı ağaç falan. Efendimiz üstelemedi, tekrarlamadı. Hiç şey yapmadı. Bir şey de demedi. Efendim. Dalga dalga yayıldı Medine'ye haber. Daha Efendimiz hane-i saadetlerine varmadan bastonuna dayanarak biri geliyor. Ebu Dahdah, Ebed Dahdah künyeli bir sahabi yine. Resulullah'ı yakaladı. Ya Resulallah, falan ensariye böyle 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 demişsin öyle. Evet öyle dedim ya Ebu Dahdah. Ya Resulallah, bilirsin ki benim bu havalideki en güzel üç bahçeden biri bana ait. Ben o bahçemin tamamını Allah yoluna tasadduk edip vakfetsem, cennette bir bahçe için değil, sadece bir ağaç vermesi için benim için Allah'a dua eder misin?
Bu da bir başka şey. Ve bunun üzerine Efendimiz şu ayetleri okudu. وَمَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Kim Allah yolunda verir, a'ta vettaka, yüreği ürperti dolu olarak verir. Yani verir ve titrer, içi titrer. Verdim de yani sanki bir şey mi verdim ki Allah'a? Allah'ın olanı Allah'a verdim diye içi titrer. Vettaka, titrer, ürperir. Ve saddaka bil husna, ve güzellikleri tasdik eder. Bunu kelime-i şehadeti söyler veya iman eder diye anlamış bazı otoriteler. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Ona cenneti kolaylaştırırız. وَمَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. Kim de cimrilik eder, müstağnilik eder, sanki Allah'a muhtaç değilmiş gibi cimrilik eder. Sanki Allah'tan ihtiyacı yokmuş gibi cimrilik eder. Sanki onlar kendi malıymış gibi cimrilik eder. Sanki Allah vermemiş gibi cimrilik eder. فَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى. Ve güzellikleri de yalanlarsa. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Ona da cehennemi kolaylaştırırız.